Babun la yuqimur racul ahahu yevmel cumuati ve yek'udu fi mekanihi. Kişi cuma günü kardeşini kaldırmasın, onun kardeşini kaldırıp onun yerine oturmasın. Öyle kimseler var. Hep ön safta namaz kılmayı adet haline getirmiş. Bir başka Müslüman gelip oturmuş. Hemşerim kalk diyor, orası benim yerim. Cuma namazında misafir, seferi biri gelmiş, oturmuş ön safta. Orası benim yerim, kalk diyor. Bu şekilde bir davranış sevabı zedeliyor. İncitme yok. Rahatsız etme yok. Herhangi bir Müslümanın kalbini kırma yok. İslam kardeşliği emrediyor. Hele camide kardeşlik zirve olmalı. Haddetena Muhammed kâle akhbarana Mahled ibn Yezide kâle akhbarana ibn Cüreycin kâle semi'tu Nafi'an yekul semi'tu ibn Umar radıyallahu anhuma yekul nehen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem en yukimer raculu ahahu min mak'adihi ve yeclise fih. Abdullah İbni Ömer radıyallahu anhuma, Hazreti Ömer'in oğlu Abdullah sünnete bağlılığıyla sahabe-i kiram arasında isim yapmış bir şahsiyet. Genç bir sahabi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir kişinin kardeşini yerinden kaldırıp onun yerine kendisini oturmasını yasakladı. Uygun görmedi. Kultu Nafi'in, bu hadisi rivayet eden Abdülmelik İbni Cüreyç diyor ki, Abdullah İbni Ömer'in talebesi Nafi Hazretlerine dedim ki, el cumuate, yani bu sadece cumaya mı mahsus? Kale el cumuate ve gayraha. Hem cuma namazı hem başka namazlara mahsus. Hatta sadece namazlara değil, herhangi bir hadis-i şerif meclisine gittiniz. Kalk evladım. Arkadaşım kalkar mısın? Beyefendi oturacak. Demek yanlış. Öncelikle gelen kimsenin orada oturma hakkı vardır. Ancak gelen kimsenin de haddini <laughs> bilmesi gerekir. En ön safa oturursa ve başka görevli olan kimselerin, misafir kimselerin yerine oturursa elbette o da uygun değil. Ama normal oturmuş bir yerde oradan onun kaldırılması çok çok önemli bir sebep olmadıkça caiz değil, uygun değil. Konferansta, seminerde, panelde, sempozyumda, namazda, derste, Kur'an-ı Kerim meclisinde, zikir meclisinde, hadis-i şerif meclisinde, ilim meclisinde kimse yerinden kaldırılmamalı.
Çok çok önemli bir sebep olmadıkça. Çünkü insanoğlu kırılabilir. Genç adam kırılır. Genç bayan kırılır. Yaşlı adam kırılır. O anda zaten kalbi kırıktır. Yerinden kaldırdığınız zaman çekip gidebilir. Ağır söz söyleyebilir. Oranın havası, manevi havası bozulabilir. Onun için eğer mutlaka kaldırmamız gerekiyorsa genel anlamda söyleyerek arkadaşlar ön safı boşaltalım. Misafir hoca efendiler gelecek. Veya arkadaşlar ön safı boşaltalım. Protokol elemanları var. Görevliler var. Mutlaka ön sırada, ön koltuklarda bulunması gerekenler var diyerek tatlı bir ifadeyle genel anlamda uyar. Kolundan tutup kaldırarak değil veya zorlayarak değil, kırarak, inciterek değil, genel bir ifadede söyleyerek olabilir. Ama kimseyi tutup kalk, hatta kaldırıp yerine oturmak uygun değil. Böyle bir şey olabilir mi? Evet. Ben şahsen bunu yaşadım. Mesela bir otobüste bedevi biri geldi. Bedevi nedir? Vadide, dağda, bayırda yaşayan insanlar, deve çobanları. Kılık kıyafeti çok böyle garip bir kıyafette. Bıçağı, silahı vesairesi geldi. Bir gencin şöyle omuzundan tuttu. Gum dedi. Tuttu hem de kaldırdı genci. Genç kalktı, yerine oturdu. Otobüste. Genç baktı, ne desin? Bedu dedi. Bedevisin ne diyelim yani görgüsüz, anlayışsız insansın. Delikanlı oturuyor, böyle omuzundan tutarak kum kalk diyor, kaldırıyor, yerine oturuyor. Sünnet-i seniyeye, edebe, görgüye aykırı. Delikanlı yaşlı insana yer vermeli. Hamile kadına yer vermeli. Çocuklu kadına yer vermeli. Otobüste, minibüste, toplu taşıma araçlarında, camide, cemaatte, konferans salonunda, her yerde hürmet göstermeli. Ama hürmet istenmemeli. Hani bayramlarda bazı komşular vardır. El uzatır. Öp evladım böyle. Böyle bir eda hoş değil. Eli öpülecek kimsenin eli öpülür. Büyükler el öptürmezdi. Ama küçükler, öğrenciler el öpmeye gayret ederler. El öptürmek istemez. El öptürmek bir fazilet değil. Ama el öpmek bir değerdir, bir hürmettir, bir sevgidir. Dolayısıyla yani hizmet istenmez, hizmet yapılır.
Hizmet istenmez. Eğitim anlamında istenebilir. Anne çocuk kızına öğretmek için kalk kızım misafirlere çay koy diyebilir. Eğitim anlamında. Hoca talebelerine kalk şunu yap, şu tahtayı sil bakalım, şunu yap bakalım diyebilir. Eğitim anlamında. Ama evladım şu benim <laughs> çantamı taşı bakalım demez, dememeli. Ama o da öğrenci de onun çantasını taşımak için gayret etmeli, ona gereken hürmeti göstermelidir.